Evet, şimdi geliyoruz çok sevdiğimiz bir yere. Şekertur'a mı öbür taraftan mı gidiyorduk? Buradan mı gidiyorduk? Bence oradan gidiyorduk. Buradan mı? Epey oldu gelmeyeli buraya. O üç ağız yol ağızlarını insan karıştırıyor gene. <laughs> İnşallah o sahilin kenarından gittiğimiz kısım biraz düzelmiştir. Dangur dungur oradan gitmek çok berbat. Yavaş. Hiç değişmemiş. Gene aynı kötülükte. Dıngır dıngır dıngır. Şimdi gidelim bakalım. Burada da tümsek var. Yol çok berbat. Ama deniz çok güzel.
Buranın asıl adı Dalyanaki koyu. Çok güzel bir yer. Ancak burada su, tuvalet bir şey yok. Nereye duralım? Şuraya duralım.
Yok, eski yerimize gidelim.
Eski yerimiz güneş alıyor.
Alıyor canım, güneş alıyor. Duruyorduk her zaman. Orası çukur. Şurası çukur, gitme oraya. Çok çukur orası. Yavaş, çok çukur dedim.
Ya şu benim işime karışma. Huyundan vazgeç. Vazgeç.
Selamünaleyküm. Nasılsın?
Önüne bak, önüne. İşte bizim yerimiz orada boş. O tarafa doğru gitmemiz lazım. Burası bitti zaten, son. Sevgili dostlar, Dalyanaki koyundayız. Her zaman geldiğimiz, park ettiğimiz yere gene park ettik. Çünkü ön taraflara park ederseniz önünüzden arkanızdan araba geçiyor. Çok toz oluyor. Burada en azından biraz bir nebze daha toz az oluyor. Burada su yok. Herhangi bir market bir şey yok. Tuvalet yok. Duş yok. Her şeyinizi tedarik edip buraya öyle gelmeniz gerekiyor. Ama geldiğinize değecek bir yer. Deniz çok güzel. Mutlaka tavsiye ediyorum. Gelin. Sinan Bey,
Evet canım.
küçük bir gölge bulmuşsunuz kendinize. Masanızı hemen
Ufak bir gölge bulduk.
oraya kondurmuşsunuz masayı.
İğde ağacının altına. Şu iğdeleri olmuş halinde bir yakalayamayacağız yani biz.
Maalesef. İyi deler olana kadar kalsaydın bari.
Vallahi iğdeler olana kadar ben iğdeyi çok severim. İğdeler olana kadar ben buradayım.
Oho, o zaman sezon biter. Böyle iğde ağacının.
Biraz sonra balık denemelerim başlayacak. Ben burada hiç balık tutamadım daha önce. Bir tane büyük yengeç yakalamıştım. Onu da nasıl yenildiğini bilmediğim için attım.
Gördüğünüz gibi burada deniz çok güzel. Biz Didim bölgesinde en çok sevdiğimiz yer burası.
Burada su yok.
Söyledim söyledim, hepsini söyledim. Hiçbir şey yok. Bütün tedariklerinizi yapıp gelin dedim.
Sinan Bey balıkları tuttu.
Yukarıdan aşağı yüzer de yukarı doğru yüzer.
Hopluyorlar, zıplıyorlar. Sarpa değil mi bunlar?
Vallahi sarpaya da benziyor.
Sarpa bunlar, sarpa bence. Ama bir tavalık olmamış. Bence onları ben dur kap getireyim. Orada dursunlar. Dur 2 dakika ben kap getireyim. Alalım kaba, sen şeyi tekrar götür koy oraya yerine. Geri kalanları da gelsin.
Daha balık yakalayamadık canım. Geldiniz başımıza ama öyle İnci Hanım.
Efendim.
Sahile kurduk masamızı. 2 metre sonra deniz. Kediler de yanımıza geldi. Herhalde balık tutacağız biz. Kediler bekliyor. İnşallah oltaları attık. Çayımızı da demledik. Burada yanımızda. Çayımızı içiyoruz. Oltamız da burada. Işığımız da burada. Taktık. Böyle. Komşular da var tabi. Çadır komşuları. Çay kaynıyor. Oltamızı attık. Kediler bekliyor. Köpek de bekliyor. Buyur canım. Gel Karabaş. Ya
Her yerde bir karabaş var.
bu köpeklerle kediler düşman değil miydi? Niye bunlar birbirlerine saldırmıyorlar? Bak. İki kediye karşı bir köpek. Gözler nasıl parlıyor vallahi. Görüyor musun? Cam gibi parlıyorlar. Orada da köpek. Kediler karşısında. Oltayı bekliyorlar. Bekle oğlum bakayım oltayı. Balık çıkacak mı? Hadi inşallah nasip ya nasip. Sepete attık 4 tane 5 tane balık girdi. 5. balık küçük diye attım geri denize. Şimdilik bekliyoruz, oltaları attık. Ya nasip ya bismillah diyoruz. Yem olarak da tavuk taşlığı taktık böyle. Doğradık. Çayımızı da içelim.
Afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun hayatım.
Deniz de burada yani 2 metre. Karavanımız da şu arkada.
Gözükmüyor ama. Bence boşuna göstermeye çalışma, gözükmez.
Işıkları yanmadığı için gözükmüyor. Bu arada kendimi göstermedim. Ben de buradayım yani. Burası Dalyanaki koyu. Çok sakin bir denizi var. Zaten göründüğü gibi tamamen yuvarlak bir koy. Karavan da var. Bizim karavan da orada. Burada da karavanlar var. Çadır kuranlar da var. Balık tutanlar da var. Buranın en dalgalı hali bu kadar oluyor. Bugün de hava bulutlu. Fazla güneş yok. Ama güzel. Hava sıcak. Bu tarafta ağaç bölüm var. Burada bir büfeci var. İçecek, yiyecek falan bir şeyler satıyor. Evet dostlar, böyle bir yerdeyiz. Bir iki gün daha burada kalabiliriz. 2 gün oldu buraya geleli. Biraz balık yakaladık. Dün balık yakalayamadık. Önceki gün yakaladık. 4-5 tane balık yakaladık. 5 tane daha yakalasam bir güzel olacak.
Yine güzel bir günde Dalyanaki koyunda Sinan Bey olta hazırlıkları yapıyor. Yapıyor, yapıyor, oltaları atıyor. Ama maalesef oltaya hiçbir şey gelmiyor. Millet 1,5 kiloluk ne tutmuşlardı Sinan?
Evet.
He?
Evet.
Levrek, yani kocaman bir levrek tutmuşlar. Yani iki kişi rahat doyar. O kadar büyük. Herkes tutuyor, bize gelmiyor bu balıklar.
Yanlış yem, yanlış oltamı kullanıyoruz artık bilemiyorum. Denesin bakalım şansını. Ne olacak?
Denizde sığlıktayız. Ayak değecek yerde.
Şu anda Dalyanaki koyunda her zamanki gibi tekneler. Sinan Bey,
Balık tutma araşıyorum hayatım. Seni beslemek kolay değil. Birine gibi yiyorsun bana.
protein lazım. Pirina gibi yemiyorum. Protein lazım. Sağlıklı beslenelim. Omega 3, omega 6 hepsini alalım yani.
Tamam işte bak uğraşıyorum.
Gerekli. Bu gezi tekneleri her gün buraya geliyorlar. Çok güzel bir koy olduğu için burada insanlar denize giriyor, müşterileri. Burada genelde yemek molasını veriyorlar. Uzun duruyorlar. Dalyanaki koyu çok sakin bir koy. Hiçbir zaman dalga olmuyor. Siz bunları söylemiş miydiniz Sinan Bey?
Evet.
Duyamadım.
Söyledim ama yani. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Kumlanmasın. Tamam.
Herkes kendince bir çözüm üretiyor. Abimiz de ayağından kum çadırına gitmesin diye önüne tahtadan bir paspas yapmış, onu yıkıyor.
Evet.
Burası hafta sonları özellikle normalde çok aşırı kalabalık olur. Ama bugün sakin sayılır çünkü artık sezon geçiyor. Öğrenciler okullara başladığı için bayağı bir azalma var gelenlerde.
Sevgili izleyiciler, balık duasına çıkın benim için.
İnşallah hayatım şöyle 2 kiloluk bir levrek tutarsın.
Hani yağmur duası oluyor da balık duası olmuyor mu?
Olur olur. Ben ediyorum.
Bak sepete attık, oltaya attık. Biz elimizden geleni yapıyoruz.
Yani
Gerisi Allah'a kalmış.
İnşallah bugün bize şöyle güzel balıklar verir. Biz de balıklarımızı yeriz.
Allah'ım karnımız aç, balık yiyelim. Proteine ihtiyacımız var. Çok zayıfladık.
Biz emekliyiz. Her dakika protein alamayız. Yani
Ay ay.
Kendi proteinimizi kendimiz bulup alalım. Bakalım balıklar gelecek mi? Bedavaya getirebiliriz akşam yemeğini yani.
Burayı kimse bilmiyor dedik ama karavan doldu burası da.
Bir şekilde öğreniyor insanlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karavan oldu.
Olmuştur.
Aman kimse öğrenmesin burayı.
Şimdi sen yayınladığın zaman herkes öğrenecek zaten.
Sadece takipçilerim öğrenecek.
O da doğru.
Başkası değil.
O da doğru. Sinan Kaptan hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Ne?
Rastgele rastgele.
Sepete bakmaya. Gideyim bakayım bir.
Hadi bak bakalım ne çıkacak bahtımıza.
Balık duasına çıkmıştık ama bakalım tuttu mu?
Allah ben çok dua ettim. Bilemiyorum. İnşallah çıkar.
Bunlar nasıl oluyor ya?
Bakayım Sinan Bey. Kaçmasın. Dikkat et, sıkı tut.
Bunu suya mı batırıyoruz öyle?
Ay, Sinan gel bu tarafa, kaçmasın. Bak. Bak. Sıkı tut ya.
Sarpa mı bu?
Sarpaya benziyor. Ay ne canisin Sinan. Çok canisin Sinan. Canlı canlı. Ay. Evet, bir balığımız daha oldu. Tava daha tamamlanmadı ama. Sinan Bey, ben hazırım. Hadi masayı topla artık. Gidelim.
Evet, ben de hazırım. Bu güzel denizi burayı bırakıp gitmek zor geliyor. Gerçekten harika bir yer. Ama maksat gezmek olduğu için 3 gün bir yerde, 2 gün bir yerde, 4 gün bir yerde bu şekilde geziyoruz. Başka bir keşfe doğru yola çıkmak için şimdi buradan ayrılıyoruz.
Yolcu yolunda gerek.
Yolcu yolunda gerek, evet canım.
GÜMÜŞİNCİ yolunda.
Bizi takip etmeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun. Yeni keşif yerlerinde buluşmak, yeni videolarda buluşmak ümidiyle hoşça kalın diyorum.
GÜMÜŞİNCİ Yolda bizi takip edin.